Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Underground Challenge'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Hakan var. Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk Burak.
Ne haber?
Evet. İyiyim Burak abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Diamond arama ve çalışma işlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu videoda güzel bir like atarsanız bizi mutlu edersiniz.
Aynen.
Şimdi sen hiç bulamadın değil mi Diamond?
Daha tabii ki de bulamadık abi. Ben eve gidip aslında bir tane iron kazma yapmam lazım. Çünkü kazmam kırılacak az sonra. Ee, onu yapıp öyle devam edelim.
Hmm, benim de, benim de bitti bitecek lan.
Bir dakika.
Nasıl geleceğim? Bitti bitecek değil, bitti neredeyse.
Ee, bir şekilde gelmen lazım. Ya işte T P olacaksın, biber yemeği göze alacaksın. Ya da bulacaksın Burak ha.
Hmm. Sen eve gittiğinde haber ver de T P atacağım o zaman.
Tamam. <laughs>
T P yani yoksa başka türlü ama seni ben kendi yanıma çekeyim.
E ne fark eder?
Ya bir daha gelmeyeyim. Burada güzel bir maden gibi.
Tamam, o, o zaman biberi bana kitlemiş olacaksın değil mi?
Hayır, ben yiyeceğim.
Evet, tamam, olur olur.
Ama çekildiğin için sen de yiyeceksin.
Tamam abi, tamam, ben diyeceğim. <laughs> Bir dakika, şurada evi bulmaya çalışıyorum ya.
<laughs>
Evi kaybettim anasını. Bir dakika.
Spawn point atmamış mıydın çıkıp yukarı?
Yok, ben ben atmadım ki.
Az önce çıkmamış mıydın yukarı?
Yok, hayır. Bir dakika. Buralarda da abi onu bulmam lazım.
on dokuz tane demir buldum ben.
Ha, buldum. Tamam. Ben sana kazma yapayım mı?
Yap tabi lan. İki tane biraz fazla yap, yapabilir.
Aha, bir dakika.
Bir de taş varsa yanında onları ısıtmaya koysana. Kömür mömür taş.
Taş. Aynen aynen koyacağım şimdi.
Onlar boşuna durmasın bence.
Tamam, bir dakika. Ben o zaman şunları ısıtmaya koyayım.
Koy hemen dostum.
Ee, şöyle. Şöyle. Daha sonra şunları şöyle. Tamam.
Ay ay, duyuyor musun sesleri? Sen mi zombilerle savaşıyorsun?
O ne be? Yo, hayır.
Zombilerle savaşan var galiba.
O değil de eee, hiç şey iron'ımız yok mu bizim ya?
Bende var yirmi iki tane. Sonra ben geleceğim.
O zaman aynen.
Nerene? Nerene? Dur kazmamızı yapayım da.
Yalnız güzel olmuş duvar ha. Ben görmemiştim.
Şuralar güzel oldu değil mi?
Aynen aynen.
Ee, sende kaç tane kömür var?
Ee, kömür bende e, ısıtmaya koydum hepsini abi. Ge- otuz iki taneyle meşale yaptım.
Tamam. Ben şimdi yiyor muyum biber?
He, yiyeceksin yani mecbur. <laughs>
Büyük kaldı ya. Büyük yiyeceğim.
Oh.
Acı hissediyor musun Burak ha?
Acı yok Raki.
<laughs>
Neyse gelmişken duvarlara devam edeyim o zaman.
Olur, ben de o zaman e, şeye devam edeyim. Diamond bulmaya, olur mu?
Evet.
Daha burada mı kalayım? E, o zaman sen bana iron kazma at.
Hı, al yap. <laughs> Cevabı al yap. Yapacaksın lan. Git yap.
Bir dakika. Şuradan hemen iki tane şey yapayım.
Şöyle.
Şöyle tamamdır. Bir dakika hop. Ha şuradan. Tamamdır Burak, ben gidiyorum.
Aa. Güle güle Hakan.
Iron'lar bende kalıyor, bana ne? Hadi bay bay.
Kalsın, bende zaten bir sürü var ki.
Heh, hava mı atıyorsun?
Kendi gibi fakir sandı beni mübarek.
<laughs> Tamam ben e, sen indiğin yer neresiydi ya?
Ne bileyim oğlum, oradan bir delik bul git işte.
Aa, okey. Em, şuradan değil.
Şey hop. Şöyle.
Gerçi suyun indiği yerde oluyor genelde değil mi Diamond? Şöyle şuralarda.
Yani o eski sürümlerde biraz daha çok oluyordu.
Aa, olabilir şu an yine ya, neden olmasın?
Benim bildiğim. Neden olsun?
Ben F üçü açayım yine. yirmi altı. Kaçta? on ikide çıkıyordu değil mi?
Bilmem. Belki de on altıda çıkıyordur. Hakan biraz şans ya.
Allah. Yani.
Yani şunda çıkıyor, bunda çıkıyor. Hop gravel'lar. Hop aman aman.
Aha buldum vallahi bir yer.
Diamond mı?
Yok. E, burası senin indiğin yer.
Oğlum niye heyecanlandırıyorsun lan?
Aynen senin indiğin yermiş burası.
Tavay bana biberi yedirip kitlemek için gittin.
Allah.
Atla dedin. Sen var ya, sen işte böyle bir sahtekarsın.
Hı.
Batu sıfır beş style'da. Sen işte böyle bir sahtekarsın. Patrick sakin ol.
Sahtekar. Ya, ba- Batım öyle bir şey var değil mi? Durduk yere pratik şey yapıyor. Manyak.
Patrick sakin ol, sakin. Babas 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 Patrick. <laughs> Rahatsız.
<laughs>
Evimiz biraz dar oldu.
Yani mecbur öyle olacak abi. Yer altında yaşıyoruz sonuçta hani.
Şu kapıların bir tanesini kırmak istiyorum.
Gerçi hani dediğim gibi zamanla hani.
Aynen, zamanla daha da çabuk gelişecek tabii ki de evimiz.
Tabii tabii. Yani yerler açtıkça genişleyecek şey olacak. Lav sesi geliyor bu arada.
İnşallah ölmem. Aman ölmezsin canım. Şöyle.
Şuralarda.
E, iki iki niye burası iki iki gözükmüyor? Hmm.
Aha. Vallahi dur.
Ya.
Şurada.
Ne?
Ee, lav şurada da bana gelmemesi için.
Bir şey olmaz oğlum gelirse, Allah Allah. Bu kadar niye tırsıyorsun lavdan? Neyse şuradaki kazı çalışma işlerine hemen devam etmek istiyorum hemen. Yok orası yoktu. Şurası vardı. Oğlum iyi yukarıdan iyi toprak alttan bayağı çıktı burada bir yerde.
Aynen aynen aynen. İyi toprak var orada abi. Doğru diyorsun. Yok burada bir şey yok ya.
Şöyle kürek yapıp hemen alacağım onları.
Hı hı.
Şurayı şişik.
Toprak gerçi bende e, on dört tane vardı. Yani.
Çok fazla varmış.
Ya bu- var yine bir altmış dörtlük falan toprak ya. Hani yetecek kadar almıştık yine.
Ha var öyle evet.
Ama yani toprak olması yine iyi tabi.
Kesinlikle. Şimdi ben o toprakları alıyorum hemen.
Hı hı. Al abi.
Şöyle. Hiç boşuna durmasınlar onlar bizim. Şimdi gelecek bölüm yer altında toprak şey nasıl yapılır? İşte Nether'a gidebilsek glowstone alırdık. Orada ışık yapar glowstone.
Aynen, güzel güzel bir dekorasyon yaparız. Aynen aynen.
Dekorasyonu bırak, tarım uğraşırdık. Işık meşalenden belki daha fazla bir ihtimal.
Aynen aynen. Doğru diyorsun. Ya aynen o da var.
Nerede?
Ah.
Bulamıyor musun hala diamond?
Yok ya.
Hop.
Aa, bulacağım ya. Hissediyorum bu bölüm bulacağım ya.
İbo da şey yapıyordu ya, neydi onun adı?
Heh.
Çüksüzü kurtardı akıllı e, iron kazmayla şey kırmaya çalışıyor <laughs> obsidyenleri.
Ne? Vallahi mı?
Garibim saklanmış orada.
Ya İbolar işte hani Survival'da oynamayıp oyuna başlayanlar.
Ve oğlum onunla alakası yani çocuk yokluktan yapmamış takımı ona.
He. <chuckles> Bir dakika.
Garibim kendi başına. Şöyle.
Şurada abi Iron kovayla keşke su alsaydık ya.
Ne yapacağım? Ha.
Lavları kapatırdım.
Ama orayı bir daha nasıl bulacaksın ki?
Ya bulurdum da yani.
Aslında minimap kurabiliriz.
Yani bir dahaki bölüme kurmaya çalışabiliriz abi aynen.
Kesinlikle minimap lazım olur.
Olabilir. Keşke yanıma odun modun alsaydım ya.
Crafting.
Kırıldı. Aynen.
Bence T P at gel al yani.
Çok akıllı sanıyorsun kendini Burak ha.
Öyleyim zaten.
<chuckles>
Seni. Bak e, diliniz uzun olduğu kadar ukalasınız küçük bey. <laughs> Kes lan, gel de biberiye çabuk.
<chuckles>
Sinir etme adamı.
Dur geleceğim geleceğim. Geleceğim.
At T P yoksa on saniye içinde ben sana çekerim. Zorla üç tane yedirtirim. üç kere seni yanıma ışınlarım.
Tamam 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 dur. Azıcık gideyim de abi belki çıkar mı kar bak sonra.
Ha, o zaman belki evet bitirene kadar kazmanı dene. Oğlum hangi akılla bir tane kazmayla indin lan aşağı?
Hmm. Hani ben de hiç yani ne bileyim.
Evet bence de sende hiç. Şöyle. Şöyle. Patrick sakin oğlum, sakin. Hop.
Yok gibi Petri'mi sakinleştirelim Burak'a.
Hop. Vay be arabeskçi. Şöyle.
<gasps> Diamond in the, in the sky, high rise, shine bright like a diamond.
Öldün mü? Kaç tane buldun? Kaç tane buldun?
Gel de T P at, gör Burak'a.
Yürü git lan. Babanın en akıllı uşağı sen misin?
<laughs> Evet.
Vay ablana derim bunu. <laughs> Ne oldu?
Dur bir dakika. Ben şuradan hemen, eee, bir dakika. Meşe fidanı.
Kaç tane buldun? En az beş tane olmazsa.
Abi bir beş tane var evet yani. dört.
Ha, tüh.
<gasps>
dört. Lavda yaktın.
Ne oldu tahmin et.
Lavda yandı.
Tam iki tane kazdım, kazmam kırıldı.
Sen nasıl bir...
<chuckles>
Diyemeyeceğim bir şeysin mübarek insan.
Tez olsana Buğra abi.
Sen yersin. Senin hatan.
Ya, tamam bilmiyorum da yani bilmiyorum yani yer, yerim tamam hadi yerim vallahi yiyeceğim hadi.
Bilmiyorum diye bir şey yok. Bekle şurada bir işim var, bitsin geliyorum.
Tamam tamam. Ana, anasının şansa bak ya.
Çocuk gitti diamond buldu. Onun da şey kazması bitti.
Vallahi sorma abi. İki tane yap ama.
Yok ya.
Şu biberler de ne kadar kötü cidden.
Gel de kendin yap. Hop. Bir. Ye geliyorum.
Gel.
Ye sen ye.
Yiyeyim hadi yiyeyim dur.
Ama büyük. İki tane.
Şurada büyük mü?
Aha.
İki tane abi saçmalama.
O zaman sepeti koluna. Hayır.
Şunu yiyorum gençler, görüyorsunuz. Şöyle bir biber. Bismillahirrahmanirrahim. Ama dur ilk suyumu doldurayım. Bir dakika şunu şöyle.
Oğlum su içme ya.
Yok abi dayanamam ben.
Suyu sesle geliyor bu arada, öyle bir ses geldi ki aynı filmlerdeki gibi. Evet, burayı Nether Wart tarlası yapacağım gençler.
Evet yiyorum.
Ye. Yeah. O zaman bu bölüm Nether'a gidebiliriz hemen.
Hı hı.
Hakan ben üşeniyorum yanına T P atmaya. Hadi bay bay. Biberin tadı nasıl da Hakan? Burası Nether Wart tarlamız olacak arkadaşlar. Şöyle.
Ben yanıyorum.
Yanıyorum Zekeriya.
Abi vallahi yanıyorum.
E, doğal olarak yanacaksın. Acı biber yedin.
Önceki yediğim bu kadar değildi yemin ediyorum sana.
İnşallah daha beterlerini de aman. Oh. Şimdi.
Gelsene abi.
Ha, şimdi benim geri gitmem için e, şey lazım. T P atmam lazım.
Ne lazım? He.
Onun için de sen yine yiyeceksin.
Tamam yine yerim abi. Tamam.
Güle güle ki
Al iki, ta- iki tane abi. İkimize yalnız diamond kazma yapabiliyoruz bu arada.
matematiğin kaç evladı? beş taneyle kaç tane?
Abi al iki tane daha attım.
üç tane de bende var. beş taneyle nerede iki tane yapabiliyorsun?
Beş tane mi var şu an sende?
Evet.
Bak burada da bir tane var, almamışsın onu.
Ha, altı. Şimdi süper. altı tane oldu. O zaman şimdi sen lavı bulalım bence. Ha, lav burası.
Ee, bak gel ha, aa, aynen. Aynen, aynen.
Şimdi suyu bulmam gerek.
Suda şu tarafta, gel benimle abi. Ee, şurayı kapayalım çünkü daha lav var biliyorum hani. Benle gelsen. Ama kazma atman lazım bana. Şurayı alta doğru kaz.
Ha, doğru. Ah.
Şöyle.
Ama odun var mı yanında?
Yani geldiğim yolu biliyorum. Ee, hayır işte odun yok.
Şimdi o zaman şey, ben T P atıp eve gideceğim.
Yok yok evi biliyorum işte, gel buradan gidiyoruz eve.
Ha, iyi o zaman. Koş.
<laughs> Biberden kurtuldum. <laughs> Bir dakika abi bir dakika.
Yürü.
Ee, evet şu tepede abi. Tepeye çıkacağız. Bir dakika şöyle. Hadi bye bye.
Şöyle.
Şu meşaleyi kır. Tamam.
Nereden gittin lan?
Abi yukarı doğru çık işte.
Şöyle bakayım, İnşallah doğru geliyorumdur.
Tamam ben geldim abi. Ee, öyle yukarıdan doğru çık işte.
Şöyle. Oğlum burada hiç ışık mışık yok.
Olmayacak zaten abi karanlık. Bak ben senin tepene doğru kaz- kazıyorum.
Allah, gravel'dan düştüm.
Aha. <laughs> Aha kurtuldu lan.
Za.
<laughs>
Ikıste ıkıste.
Gel.
Ha.
Bak burada su da var abi. Yalnız bu suyu idareli kullanalım. Gerçi iki tane var. Onunla sınırsız su kaynağı yaparız ya. Aynen.
Şimdi bir dakika, bizim ev nerede kalıyor? Burada mı?
Ee, gel yok yok. Şu tarafta kalması lazım.
Şimdi
Herhalde yani.
geliyorum bir dakika.
Aynen burada burası bak. Gel abi. Ee, şey ben yapayım mı şeyi?
Kovayı yap.
Kovayı aynen. Bir dakika. İki tane yapıyorum abi.
Şöyle.
Bir sınırsız su kaynağı yaparız. Ben gideyim alayım şu eve yaparız onu. Sen burada dur.
Tamam. Şunları bir dolduralım. Şöyle onlayalım. Şunları on bir diyelim. Tamam. Ee, demir üç tane kaldı. Kazmaları yapıyorum.
Kazmaları mı? Ee, yap yap aynen. Ben de geliyorum zaten.
Şimdi yine stick lazım. Ya şunun yarısının yarısı tamam. Şunları yapalım.
Şuradan da
Şöyle altı yirmi altı iyi. Şöyle. Şunları şuraya atalım. Şunları şöyle koyalım arkadaşlar. Hemen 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 hızlı bir şekilde
Dur abi ben sınırsız su kaynağını nereye yapayım? Şu şurayı yapayım mı?
evin dışında.
Bak buraya.
Oğlum evimiz lağım mı lan? Evin dışına yap.
Yok canım ne, ne, ne bileyim. Tam evin dışına yaparım yani sorun yok.
Hop. Şimdi hadi hemen şey yapalım. Gençler orayı belki hızlandırırım. Ee,
Obsidian kazmak evet. Hani biraz.
aynen çok sıkıntı orası ya. Direkt Nether'a gider. Ama Nether'da var ya biz direkt ölürüz la setsiz.
Vallahi sorma abi. O zaman şeyler hiç saldırmayacağız pigmenlere.
Yani hiç bakmayacağız.
Aynen aynen. Bak şuraya yaptım.
Hadi. Tamam kova al.
Gel gel. Ya aldım ya elimde. Ya ben bak.
Suları aldın mı? Lav bulalım o zaman hadi.
Lav var işte. O zaman geldiğimiz yerden gideceğiz. Gel.
Tam ne bileyim oğlum. Buradan mı gideyim?
Ben gördüm giderken.
Şöyle.
Abi vurma ya. Ya vurma.
Yürü. Oo bak zombi çok yaratık ananı satayım. Bol.
Oha oha lan.
Buraları ışıklandırmak gerek.
Aynen.
Kürekle vuracağım. Gel.
Kafası kürekle geçiriyor ya. Gel abi. O aa, suyu aldığımız yer ha, şurasıydı değil mi? Aynen aa bir dakika. Oraya şu şekilde ineceğiz abi.
Ya!
<laughs> Öldü. Harbi öldü.
Ya!
Ha, ye biberi Hakan. Ye biberi. Ye ye.
Ya yerim Buğra abi ama ben senin gibi yani şey değilim yani. Hani neyse hani.
Ne ne lan ne? Allah Allah.
Tamam yiyeceğim az sonra.
Küçücük, küçücük az sonra değil ye.
Tamam tamam yiyeceğim. <laughs> Dur yiyorum bekle.
Ye Hakan ye. Hakan.
Çekeceğimiz var abi ya. Ulan hiç küçük biber mi kalmadı?
Benden çek.
Lanet olsun.
Oğlum bende şu an bir tane kaldı ki beş taneye bedel. Yememek için elimden geleni yaparım ona. <laughs> İlk başta onu yiyecektim de ondan sonra bir bunu inceleyince dedim abi ne saçmalıyorum.
<laughs>
Abi nereye elimi atarsam demir çıkıyor. Bayağı bereketliyiz demir konusunda.
Şunu, şunu yiyorum gençler gördüğünüz üzere.
Görün gençler görün.
Ama bir saniye.
Ne oldu reis? Allah'ım yine o su sesi geliyor. Mübarek evlat hadi.
Tuvaletini getireceğim Uğur abi bu videoda sen.
Ben videoya girmeden önce hallediyorum. <laughs> Love. Gel hadi gel, lav, lavı da buldum çabuk.
<laughs> Dur dur yanıyorum.
Yanıyorum Zekeriya. O yine lav.
Tamam tamam.
Gel.
Oh. Yanıyorum abi.
Yan Hakan yan. Hop. Şöyle. Gel bak tam şurada lav. Vurma.
Tamam tamam.
Öldüreyim mi ha?
<laughs> Hayır tamam tamam.
Öldüreyim mi?
Tamam tamam.
Gel gel lav burada, lav burada gel.
<laughs> Yok buradaydı ya.
Ya ben açtım buldum diyorum sana.
Ha, nerede nerede?
Yürü.
Bakayım.
Çık buradan. Şurada. Ha gel.
Yürü sen.
Ş- ha, şuraya bak.
Ha, ama yalnız o bir tane lav abi. Bizim öyle bir şeye ihtiyacımız yok ama.
İşte şurayı büyük yeri kazdığımız zaman onun ham maddesine gideceğiz.
İnşallah. Burak abi ne yapıyorsun?
<laughs> İyi öyle Hakan. <laughs> Psikopatlığım üstümde burada.
Aha, harbiden <laughs> Allah sana Burak abi.
Dur.
Neyse dur ben benim dediğim yere gidelim.
Gel gel gel. Gel gel açtım gel.
Böyle kaza kaza zor çıkar burası.
Bir şey olmaz ya.
Aa bak bitiyor işte. Gö- Aa yok.
Aa bak başlıyor. Aa bak gold. Kesin var burada diamond vardır ha.
Aha, burada diamond da vardır, doğru diyorsun abi.
Burayı kesin diamond. Hissediyorum Hakan. Hissediyorum. Hissedebiliyorum Hakan. Haydi. Demirleri de al. İyi ya bayağı.
Ben şuraya suyu boşaltıyorum abi.
Evet. Evet. Tamamdır. İşlem başarıyla gerçek. İnşallah al, al Hakan.
Bir dakika abi. Aa lapis var burada.
Lapis lapis al. Al al enchanted table yaparız. Ama enchanted table yapsam. Sakın altında lav var deme. Sakın altında lav var deme. Sakın deme. Sakın. Var. Geçmiş olsun.
Buralarda diamond vardır he, hissediyorum abi ben.
Yani.
Oğlum gel de şey kazmaya yardım et.
Dur dur yardım edeceğim. Ee, bir dakika. Sen bana yalnız diamond kazmayı atmadın haberin olsun.
Attım.
Nereye attın?
Ah.
Atmadın abi. Ee, şunu neye atayım? Şunu atayım. Tamam.
İki tane ben kazdım Hakan.
Tamam ben de kazacağım.
Lan geçme üstüne.
<laughs>
Oğlum zaten iki saatte kırılıyor.
Altında lav var mı acaba? Bir dakika dur dur.
Var var.
Hadi ya. O zaman bir dakika şunları bir atayım.
Şöyle kaz.
Kaç tane oldu senin?
üç.
Hmm.
Abi dört tane alabildim. Yandı. Tam yandı. Böyle tuttum.
Aa, az daha yanıyordu abi.
Şunu şöyle rahat bir şekilde alırım. Aynen benimki yanarak geldi. Kaç tane gerekiyor? altı, iki, kenara üç, üç. altı, sekiz, on tane değil mi?
Ee, on iki.
Kenarlara taş koyduğumuzu farz et.
He. Ya ben gö- kötü gözüküyor öyle ya.
Kırıkta.
Hani dört tanenin lafını yapmayalım bence.
O. E kır o zaman Hakan. Ha, redstone.
Tamam.
Bizim Ozan'da redstone yüzünden survival serisi yani hardcore bitmişti.
<laughs> Niye?
Redstone'da kırdı, altında lav vardı, öldü.
Ciddi misin?
Hmm.
Ana. <gasps> Yanıyordu az daha.
Şöyle. Kaç tane var sende?
Bakacağım şimdi.
Bende yedi.
Yedi mi? kırk bir dakika.
Bu sefer yemedi.
Bir saniye. Heh.
La yakacağım bizi, kapa kapa.
Bende dört tane. Yok yok sorun yok. Bende dört tane var.
Hop. yedi, sekiz, on iki aslında yetti.
Ben de şunu kırdım mı? <clears throat>
Tamam şunu da ben de kırayım.
Boğazım acıdı ya.
Bir şey olmaz, onu bir de tatlı tatlı nasıl olacak?
beş beş tane oldu abi.
Tamam gidelim bence artık eve.
Bence de gidelim abi.
Şurada acaba diamond var mıdır la?
Ben şimdi hala harbiden hala şimdi umut var ama çıkmadı yani ya. Gerçi oralara gitmedim ben biliyor musun? Şu lapisleri de alayım. Gelmiş.
Lapisleri al ya, bırakma.
Aynen kesinlikle abi.
Şöyle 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 şöyle.
Oo, burada demir var. Demir almayacağım ya şu an. Lazım olduğunda toplarız zaten, bayağı oluyor demir.
Al ya, gelmişken bence almak gerek. Şöyle neyse.
Bir dakika bir dakika.
Eve nasıl gideceğiz?
Şurada daha gidiyor. Oo. Bir dakika.
Ha?
Eve gideriz ya, ben biliyorum yolu da. Ben diamond bulma şeyindeyim ya. Keşke bulsak.
Ya gel gidelim Nether'a ya.
Gidelim mi? Okey. Ee, çok da zaman geçmeden bence gitmemiz lazım. Doğru diyorsun.
Şöyle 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 şöyle.
Neredesin sen? Ha evet.
Gördüm seni, yürü.
Gel abi gel.
Şunları da alayım lan, demirler yazıktır.
Ee, tamam.
Şöyle.
Gerçi hani diamond kazma bayağı bir gider herhalde bize. Bir tek kılıç için kullanırız herhalde iron'ı. Bana öyle geliyor.
Yani mantıklı.
Gel abi. Ee, nereden geldik biz ya?
Buradan git. Böyle dümdüz git.
Ha bak şuradan, şurada, şurada gel.
Oradan değil mi? Ha.
Aynen buradan buradan bak.
Geliyorum.
Buradan yukarı doğru kazacağız işte. Ee,
Şurada hazır yol var ya. Yani hazır değil.
hazır yol mu var? Yo.
Yani daha rahat çıkabilmek için. Şimdi buradan bu, bu şekilde gideceğiz galiba. Bakayım. Yok, burası bizim eve çıkmıyor. Ha, bu çimenleri hatırladım. Buradan bir, bir şey olmaz.
Allah gravel.
Sen benim üstümdesin. Üstümüzde mi ev?
Aynen ya, ev değil, e, çıkış yolu orada.
Nasıl lan?
İstersen T P olursun abi. Ya yukarı doğru gelsen. Ben sana yukarıdan bakarım zaten çıktığımda. Heh, ben çıktım şu an. Gözüktü şey.
Beni görüyor musun?
Ee, evet. Çık öyle devam etsen.
Allah ölüyor.
Aha.
Dur. Şurada bir yere torç koyacağım ama dur.
Gel abi.
Geldim.
Ha, oh, ödüm koptu.
Torcu kapattım.
<laughs> Ana, gel abi şuradan.
Solda değil mi abi? Oho, ne kadar karışık lan bu maden.
Aynen yani ezberleyeceğiz bir şekilde. Madenden adam olacağız.
Bayağı bir... Aha.
Aha geçti. Ne tarafa yapacağız abi onu? Özel bir yer mi hazırlayalım? Nasıl yapalım?
Olabilir, mantıklı.
Bence gel abi benimle. Bak bunun en ucu var ya. En ucuna yapalım. Hem ses çıkmaz ya ses, ses gelmez. Daha iyi olabilir öyle.
Dur bir yemek yiyeyim geleyim. Ve flint de yapayım.
Hı hı.
Şöyle bekle.
Flint bende iki tane var abi.
Var, bende var.
İyi güzel.
Şöyle yaptım.
Ben flintleri koyayım chest'e ya. altı tane flintimiz varmış bak.
Şöyle şunları koyayım. Neyse, chest doldu ama. Gel gidelim. Nereye yapıyoruz?
Aynen bak diyorum ki şu en uca yapalım abi. Buraya.
Kır.
Tamam şöyle.
Şöyle hızlı bir şekilde
Ee, şöyle olacak. Yanlara doğru bir tane kıracağız şöyle.
kırıyorum. Hızlı bir şekilde. Tamam.
Tamam bir dakika şimdi. Ben beş tane var bende, onları koyayım. Sen bir elleme iki dakika. Şöyle taş koyalım oralara. Koy taş.
Hayır, koymayacağız diye yaptık ya.
Ha, doğru doğru doğru. Aynen aynen. Unuttum onu. Koy abi, devam ettir. Ya bir, bir, bir tane daha üste çıkacağız.
Bir tık daha yukarı çıkacağız.
Aynen dur.
Hop. Tamam.
Aynen bu kadar. Ee, daha sonra sen yak abi çakmakla. Aynen.
Gir.
Girelim mi?
Ama inşallah serverda açıktır portal. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Server'ın panelinden açmamışız şeyleri. Neydi onun?
Ee, nedir aynen. Nedir portalını?
Nedir'i? Ee, online bir server kullanıyorsanız onu açmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve burada şimdi çok fazla derecede takılmayacağız. Çünkü gelecek bölüme de içerik kalsın ve yorumlarınız bizler için aşırı derecede önemli. Bunları kesinlikle unutmayın. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, gelecek bölüm yine buradan devam edeceğiz. Hakan, Hakan. Velet, velet zombi pigman var.
Efendim. Ha yok yok hiç hiç bulaşmayacağım onlara abi.
Aa, ruh kumu, ruh kumu, ruh kumu. Ne, nedir ward, nedir ward, ruh kumu.
Aynen.
Burada bir kaleye bassak var ya, süper olur.
Mükemmel olur. Hem setsiz böyle bir değişik olur. Aynen.
Hop.
Bayağı bir zorlayacak ama. Ee, gaz yok değil mi etrafta ya?
Ruh.
Yok.
Yok şu anlık. Ruh kumlarını topluyorum ben.
Ee, topla abi sen onları. Bu arada ben de şu um, ışık taşlarını alayım.
Al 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 al, ışık taşlarını al. Evet, gelecek bölüm deneyeceğiz. Yer altında tarla yapı.
Burak abi şu aşağıdaki e, şeyleri e, söndürür müsün? Ateşleri. Ateşleri düşüp yanmasın şeyler ya.
Oğlum çıktım yukarı, bir şey olmaz.
Neyse tamam.
Şöyle ben şunları bir toplayayım. Oh ya, iyi, bayağı bir ruh kumu vardı. İki kürek var yanında. Bir altmış dörtlük işimizi görür bizim. Fazlası zarar.
Aynen kesinlikle abi.
Hop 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 hop.
Ben de em, bir dakika envanterimde yer yok.
Oğlum ben gelmeden önce temizledim lan envanteri.
Allah hiç aklıma gelmedi.
Şaşırmadım. Neyse.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum.
Tamam ben abi bayağı bir topladım. Ben bunları em, şey ışık taşını çeviriyorum.
Şimdi ben yukarıda bayağı...
on bir tane ışık taşımız oldu abi.
Ben yukarıda da buldum ışık taşı da kale bulsak çok güzel olurdu.
Kale bir dahaki bölüme kalsın abi olmadı.
Tamam. Aha. Şunları da ben de alayım da öyle bitirelim.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar.
Bence Nether portalını kaybetmeden e, ev, evde bitir- bitirelim aynen aynen.
Ha. Evde bitirelim. Tamamdır. Şunları kırayım da glowstone'ları alalım.
Bir dakika.
Işık taşları.
Bir dakika.
A, glowstone. Evet. Glowstone yapacağız. Işık taşına bir anda glowstone dedim. Yani zaten ham maddesi o.
Yani aynen aynen. Ham madde derken yani İngilizce söyledin ama olsun tamam.
Yani kafam karıştı, beynim.
Yani. Ben Nether'ın portalının önündeyim abi.
Ee, ben nasıl bulacağım şimdi orayı?
Ee, yani geldiğin yolu hatırlamıyor musun?
Dur. Dur bulurum ya.
Ha, T P at istersen. <laughs>
Bu portalda yemez.
Ye, yiyor burada.
Ha, ama başka dünyadaysan yemiyor, tamam.
Aynen aynen.
Hop.
Ee, etrafa bakayım diyeceğim.
Şimdi <clears throat> buldum buldum ya.
Şu an şey yok ya. Hani görünürde bir kale gibi bir şey yok abi.
Yani o zaman bayağı bir gezeceğiz biz burada.
Ha, bayağı bir gezeceğiz aynen ama aynen doğru.
Girdin mi sen bizim dünyaya?
Yok daha girmedim arkandayım ben. Oo.
Evet, kendi dünyamıza geldik.
Aynen geldik.
Neyse eve gidelim. Videomuzu tam içine girelim.
Evdeyiz zaten şu an.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli arkadaşlar. Mutlaka yorum yazın. Kendinize iyi bakın. Vurma.
Dur, ha, dur. Biberi yiyorsun.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bir, aa.